Cem Bey'le karşı karşıyayız. Adın Cem, soyadın neydi Cem?
Soyadım Erkişi, Cem Erkişi.
Cem Erkişi ile beraberiz. C D U'dan aday olmuş. Ee, onun bilgilerine başvuralım. Neden e, adaylık sürecini anlatsın. Neden C D U?
Evet, ben neden aday olmak istedim Wedding Gesundbrunnen taraflarında? Çünkü oradaki insanlar için kendi işimden aldığım bilgileri politikaya taşımak istiyorum. Kendi işim nedir? Ben eğitimciyim, yuvada çalışıyorum. Yani yuvada daha doğrusu çalıştım sekiz sene boyunca. Şimdi Personalratsvorsitzende olarak sendika işlerini yapıyorum iş yerinde. Sadece bununla uğraşıyorum. O yüzden bu konuyla e, bilgilerimi tabii politikanın içine taşımak istiyorum.
Yani işçi haklarını savunmaktan şimdi herkesin hakkını savunmaya daha çok yabancılar. Ama C D U'yu neden C D U?
C D U eskiden ben de hiç zannetmezdim.
Yani evet.
E, Çünkü C D U eskiden yabancı kökenli insanlara karşı tavırları vardı. Ama bu değişti son senelerde. Özellikle e, Burkhard Dregger, e, mecliste üye olan e, ve fraksiyonun konuşanı olan, e, başkanı olan e, kişi bana e, bir akşam e, gününde o kadar güzel şeyleri söyledi ki ben farkına vardım ki iyi, tamam bu adam yanlış partiden, <laughs> C D U'da ama aynı benim gibi düşünüyor. E, belki C D U gerçekten değişti. E, ve sonradan ben de farkına vardım. Aslında rahat insanlar, yakın insanlar, e, içleri yakın, yani e, sıcak insanlar. O yüzden aileyi düşünen, aileyi önemseyen, kültürlerini önemseyen insanlar sevmeye başladım.
Bu da bir propaganda olabilir mi?
Efendim?
Yani bu da yabancıları kendi işlerini çekmek için bir propaganda olabilir mi?
Ee, olabilir.
Değiştiğine yürekten inanıyorsun zaten. İnanmasan olmazdın zaten bu işlere.
O, olabilir propaganda. Neden? E, yani propaganda belki yanlış kelime. Bu daha çok anlayış değişimi.
Hmm.
Farkına varıyor ki e, Cem gibi bir insan Almanya'da doğmuş büyümüş. Neden ben sürekli diyeyim ki Cem Türktür? Belki diyebilirim ki Cem aslında Alman. Ve kendi, kendileri bunu kabul etmek zorundalardı ve bunu öğreniyorlardı.
Artık dördüncü kuşak bitti. Beşinci kuşağa geliyoruz artık. Ya beşinci kuşak da geldi zannediyorum.
Aynen. Ya.
Artık kabul etsinler de değil mi?
Eşin var, evlisin, çocuk var.
Evet.
Allah bağışlasın. Kaç yaşında?
Çocuğum iki yaşında.
Hı, çok güzel, Allah bağışlasın. Peki Cem olur da seçilirse ne yapmak istiyor? Yani Gesundbrunn'da ya da işte Stadtmitte'nin, yok özür dilerim. Nereden?
Gesundbrunnen.
Gesundbrunnen diyelim.
Gesundbrunnen, Soldiner Kiez, Wollankstraße, Prinzenallee, Pankstraße.
Peki orada seçildin. Ne vaat ediyorsun?
Yani ben yuva eğitimcisiyim ve yuva ilk bilgi, e, aile dışı ilk bilgiyi veren e, kuruluş.
Çocuğun anneden babadan sonra karşılaştığı tek, şey ilk kurum değil mi?
Aynen.
Hı.
Ve orada şanslar başlıyor. Orada hayatın bir düzene girmeye başlıyor. Tabii ailede de başlıyor. Ama yuva aile dışı organizasyonu, aile dışı kurumu ve yuvayı özellikle Berlin'de güzel bir duruma koymak istiyorum.
Kreşte çalıştığın için kreşin sorunlarını biliyorsun, çocukların üzerindeki etkisini biliyorsun anladığım kadarıyla. Bu yüzden bu konuda e, bilgin dahilinde birçok şey yapmayı planlıyorsun. Bunun dışında yani çocuk, kreş, evet belki Gesundbrunn'dan daha çok e, kreş mi açmayı düşünüyoruz? Yani böyle bir düşüncen mi var? Yoksa e, daha değişik, yani ben burada adımı şu vaatlerle gerçekleştirmekle e, adımı duyuracağım dediğin bir şeyin var mı kafanda proje?
Kesinlikle. Tabii kreş lazım. Daha çok yuva yerleri lazım çocuklar için ki daha çok çocuklar daha erken yuvaya girebilmeleri için az, sayı az ve bekleme listeleri uzun. Arıyorsun, arıyorsun, hamileyken e, kreş yerini aramaya başlıyorsun artık bu senelerde. O yüzden bu konuda tabii bir şeyler gelişmesi lazım. Farklı bir duruma bakarsak, e, yuva, yuvada çalışan eğitimciler M S A'dan sonra mı girsinler eğitime yoksa abiturdan sonra mı girsinler? Bence M S A'dan sonra girebilsinler. Çünkü M S A'dan sonra giren bir insan dört sene eğitimini yaparsa bu insanlar daha çok yuvada kalmak ister. Bir abitürünü yapan insan kendisini belki bütün hayat boyunca, bütün iş hayatı boyunca yuvada görmez. Değiştirmek ister. Başka farklı alanlarda çalışmak ister. Ve son gel, gel, <clears throat> daha doğrusu yanlış son seneler değil, gelecek senelerde çok insanlar emekçi olacak, yuva çalışanları. Ve o yüzden
Emekli mi olacak demek istedin?
Evet.
Hı.
Emekli olacaklar.
Tamam.
Ee, ve o
Yerine yerin, yenileri gelmesi gerekiyor.
aynen.
Ama o eksiklik zaten Almanya'da birçok dalda da var zaten.
Evet.
Eskiler gidiyor ama yeniler dolduramıyor. Değil mi? Birazcık da bu konuda Almanya'nın eksikleri var.
Evet.
Peki birinci nesil dedik, ikinci nesil üç ve dört dedik. İkinci nesil önemli dedin sohbetimizde, önceki sohbetimizde. Peki üçüncü nesil dediğinde neden o gençlerin Türkiye'ye dönme isteği var veya bunu siz ya da siyasetçiler değiştirme noktasında ne yapabilir?
Son senelerde e, Almanya'daki dışlama olayları farklı bir şekilde tartışılıyor. Ben doksanların başlangıçlarını düşündüğümde gazeteye baktığında her gün zannediyorsun ki birisi öldürülmüş, yine Nazilerden birisi öldürülmüş. Bu zamanlar ama otuz sene önceki zamanları. Üçüncü nesil dediğiniz ya da dördüncü nesil dediğiniz gençler, yeni kuşaklar aslında bu eski zamanları hiç yaşamamışlar.
Yeni kuşak. Hı hı.
Yine de kendilerini çok dışlamış görüyorlar, zannediyorlar. Ama e, bilmiyorlar ki biz e, yabancı kökenli olarak çok çaba verdik. Dedik ki biz aynı hakları istiyoruz, aynı insan hakları istiyoruz ve özellikle um, seçim hakkını istiyoruz. Özellikle çalışma haklarını aynısını istiyoruz. Um, ve bu haklar tanıdı, tanınıldı bizim için. O yüzden ben zaten anlamıyorum neden burada doğan, büyüyen yirmi yaşında, yirmi beş, belki hatta otuz yaşında olan gençler neden illa Türkiye'ye gitmek istediklerini ve oraya göç etmek istediklerini anlamıyorum gerçekten. Ve bu konuda Almanya daha çok bu gençleri kendinden um, um,
Soyutlamaya mı çalışıyor? Mı?
yani soyutlama galiba yanlış e, kelime, e, ikna etmesi lazım.
İkna etmesi lazım.
Demesi lazım ki ya sen bizim gençsin. Sen neden gidiyorsun başka ülkeye? Tamam bir git, bir, bir sene git yaşa. Biz orada bir program yapalım. Bir sene git, e, velilerin, e, ataların ülkesini gör, anla. Ama ondan sonra geri gel.
E tatil için zaten gidiyor.
Tatil farklı. Tatil tatil zamanı. Git çalış. Git orada hastanede çalış. Git orada gençlik kuruluşu.
Bir zorluklarını bir gör. <laughs> Ondan sonra bak nasıl geliyorsun.
<laughs> O da olabilir. <laughs> O olabilir. Ondan sonra gençler anlasın ki ya benim devlet Almanya benim için bir şeyler düşünüyor. Bir şeyler yapıyor.
Hı hı.
Ee, istiyor ki ha bak bu gitsin orada çalışsın görsün. Sonradan da geri geliyor.
Peki C D U Yani içine seni kabul etti. Sen de onlara bir şekilde e, dahil oldun. E, bundan sonraki süreçte e, sahada olacaksın zannediyorum. Daha çok toplantılara mı katılacaksın? Berlinlilere vereceğin mesaj nedir? Yani yaptığınız toplantılara katılsınlar mı? C D U'ya destek versinler mi? Seni tanıyan, tanımayan insanlara vereceğin mesaj ne olur bizim aracılığımızla?
Yani tabii C D U son zamanlarda bir alternatif oldu artık. Eskiden S P D'yi seçen insanlar zaten artık farkına vardı ki iyi tamam S P D aynı yoldan gitmiyor. Farklı yoldan gidiyor. O yüzden özellikle Türkiye kökenli insanlar Yeşilleri seçmeye başladı. Sol Partisini seçmeye başladı. Ama C D U'yu da seçmeye başladı. Çünkü anladı ki iyi tamam Sol Partisini seçersem ya da Yeşil Partisi'ni seçersem belki beş sene sonra ben arabamı Mitte'de süremem. O yüzden bence insanlar iyi düşünsün. Çünkü C D U'yu seçersen C D U arabanı almaz elinden. Hatta daha çok iş yeri e, açar. Orada sana e, yardımcı olur. E, o konuda ben de tabii et, etki de bulunmak istiyorum. Partinin içine konuşmak istiyorum.
Aktif olmak istiyorsun.
Evet.
Tabii şimdiden aktifsin zaten.
Evet.
Güzel. Yani vereceğimiz mesajlar bunlar olsun. Seni desteklesinler. Değil mi? Yaptığın toplantılara gelsinler.
Tabii şeyi de söylemek isterim.
Ve tabii ki oylarını da versinler.
Tabii şey de söylemek isterim. Gesundbrunnen'da özellikle sokakta çöp durumu çok yani <laughs> kafa ağrıtıcı yapan bir olay. Orada aslında Berlin'den insanlar bekliyor ki o sorunu çözsünler.
Çöp sorunum var şimdi.
Çöp sorunu var kesinlikle.
Tamam. Çöp sorununu çözeceğiz. Kreş sorununu bir şekilde çözmek için uğraşacağız.
Evet.
Sonra gençlere bence eğileceğini düşünüyorum.
Evet.
Gençlerin sorunlarına, burada daha rahat etmeleri için haklarının savunulmasına. Kadınlar için var mı böyle bir, bir düşüncen? Yani
Um, gelecek hafta Salı günü um, Soldiner Kiez'in Quartiersmanagement'ın Quartiersrat'ına gideceğim. Çünkü orada yani beş senedir zaten üyeyim, aktifim. Orada bir proje yola koymak istiyorum.
bir proje sunacaksın.
Kadınlara karşı şiddet olayı özellikle göz önüne konulması lazım ve buna karşı bir proje lazım.
Özellikle.
Soldiner Kiez'de özellikle lazım. Kadınlar şikayetçi oluyor, anlatıyorlar. Özellikle korona zamanında artık dört duvar içinde her şeyi görmüyorsun, duymuyorsun.
Bunaldılar.
O yüzden o konuda tabii destek lazım.
Ve
Kadına şiddet var mı Berlin'de?
var.
Var değil mi?
Bir doktor anlatıyor ki um, Gesundbrunnen'daki gibi semtlerde um, şiddeti daha çok görüyorsun.
Çünkü eğitim düzeyi birazcık daha aşağıda.
Eğitim düzeyi belki evet ama daha zengin semtlerde, Zehlendorf'ta, Charlottenburg'da zararları görmüyorsun.
Bir de geçim kaynakları noktasında.
Çünkü oradaki şiddeti uygulayan insanlar
Gücü doğrultusunda pek açığa da vurmuyor.
yani saklıyı, saklayıcı bir şekilde vuruyorlar.
Anladım. Anladım.
Bir gün sonra görmüyorsun. Daha kötü bir olay aslında. Orada da tabii devlet sahip çıkması lazım. Bütün kadınlar için. Sadece Gesundbrunnen'daki kadınlar için tabii ki değil.
Tabii canım. Yani buradan başlayıp Berlin, Berlin, Almanya, bütün Avrupa, Türkiye, dünya, değil mi? Peki en son Maraşlıydın değil mi?
Ben Duisburgluyum.
Elbistan. Duisburg. <laughs> Ne güzel burayı. <laughs> Nerelisin?
<laughs> Ben Duisburgluyum.
Kendini nasıl hissediyorsun? Yani burada doğmuş, büyümüş ve ben buralıyım diyorsun.
No. Evet.
Doğru mu anladım?
Evet.
Ama peki baban nereli? <laughs>
Babam Maraşlı ama babam da galiba artık kendisini Duisburglu olarak e, anlaş, anlatılır.
Ha. Birkaç nesil sonra zannediyorum gerçekten Maraşlı değil de artık Almanyalı demeye başlayacağız, değil mi?
Kesinlikle. Yani kızım zannedersem artık kesinlikle diyecek ki ben Berlinliyim.
Değil mi?
Başka ne olayım? Ve haklı da söylesin.
Doğru. <laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Peki, teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için ve yolunda başarılar diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Umarım istediğin noktaya gelirsin.
Çok sağ ol.